Belediye Emekçileri Sendikası örgütlü bulunduğu Yeni Erenköy Belediyesi'ndeki çalışanların yıllardır güvencesiz çalıştırıldığı ve yaklaşık iki aydır maaş almadığı gerekçesiyle yirmi altı Ekim Pazartesi günü İçişleri Bakanlığı ve Meclis önünde eylem yapacak. BES Genel Sekreteri Mustafa Yalınkaya konuyla ilgili yaptığı yazılı açıklamada sendika önünde toplanacak eylemcilerin önce İçişleri Bakanlığı sonra da meclise yürüyeceklerini belirtti. Yalınkaya, Yeni Erenköy Belediyesi'nin borç batağında yüzdüğünü, geçmiş dönemlerde aşırı borçlanmalar nedeniyle belediyenin yükümlülüğü olan sosyal sigorta, ihtiyat sandığı primlerini yatırmadığını, maaşların gününde ödenmediğini kaydetti. Yeni belediye başkanı ve meclisin çözüm üretme noktasında özellikle maaş ve yükümlülükler konusunda sıkıntılar yaşadığını kaydeden Yalınkaya, belediyelerin genel sorun haline gelen sosyal sigorta, ihtiyat sandığı ve mevcut borç stokları nedeniyle maaşların ödenemediğini, hükümetlerin bu sorunlara kalıcı çözüm bulamadığını ifade etti. BES Genel Sekreteri Mustafa Yalınkaya bu durumun her geçen gün çalışanı mağdur ettiğini belirtti. Belediyeler Değişiklik Yasası ve devlet katkı paylarının artırılmaması nedeniyle sorunun katlanarak büyüdüğüne işaret eden Yalınkaya, maaşların ödenebilmesi, belediyenin sürdürülebilir bir yapıya kavuşturulması için İçişleri Bakanlığı ve hükümetin ivedilikle kalıcı bir çözüm üretmesini talep etti. Yalınkaya, çalışanlarımız şu anda mağdurdur, evine ekmek götürememektedir ve geleceğinden endişe duymaktadır. BES olarak çalışanlarımız adına hükümeti bu sorunu çözmek üzere göreve çağırır, sorunlarımız çözülünceye kadar süresiz grev dahil her türlü eylemden kaçınmayacağımızı tüm kamuoyuna bildiririz ifadelerini